Evet, sefere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sürede girmedim oyuna. En son şeydeydik. Yer altından kurtulmuştuk. Zeus bize merdiven indirmişti. Sonra kayıp kadim eser varmış. Ne diyor? Arkantos, Ajax ve Chiron yeraltı dünyasından çıkar. Kendilerini dünyanın başka bir yerinde bulur ancak onların daha nerede olduklarını anlamadan çölde değerli bir kadim eserini çıkarmasın yeni müttefikleri Amara'ya yardım etmeleri gerekir. Şu fare yana kaymasın diye onun ayarlamasını yaptım da. 3 mızraklı, 3 okçu,
So you have no idea where we are.
3 kahraman.
Admiral!
What are you doing here?
We're lost.
And unlucky, too. I am Amanra. Prepare your men. We have to defend this area.
Defend it against what?
This oasis holds treasures beyond water. A relic is buried here. My enemies are on their way to try to take it.
What does that have to do with us?
Look around. Those passes are the only entrance to this oasis. Escape through them and you will run headlong into the worshippers of Set. You can choose to die there, or fight here with me.
Başka çaremiz yok.
You heard the lady. Strengthen these defenses and prepare for attack.
Evet. Şimdi bakalım. Şuraya iki tane şu zımbırtı koruyor.
Gereg U E R N N U E R
Niye bu kadar yüksek bu oyunun sesi?
In which.
Hı. Elimizdeki birlikleri iyi
Prostagma.
Malista.
konuşlandırmamız lazım.
Gereg.
Amanra biraz güçsüz bir çar.
U-E-R.
Prostagma.
Onu ben Arkantos'la göndereceğim.
Πρόσεχε.
Şu kapıya.
Μάλιστα.
Yanlarına hoplitleri vereyim.
Έτοιμος. Ορθός. Πάνι.
Veya Mısır'ın atıcılarının hepsini vereyim.
Gereg E U refer
Leye.
Kairo'nun...
Esto.
Dur siz şurada durun.
N T U E R
Kairon'u gönderdim. Yanına şu Priest'i göndereyim.
Greek. Are you refer?
Λέγε.
Hoplitleri Ajax'la göndereyim.
Ορθός.
Leje, πρόσεχε. Pani.
Tamam, burada da Priest varmış. Çok iyi.
Πρόσταγμα. Λέγε.
Okçular da şurada dursun.
Πάνι.
Şimdi elimizdeki işçileri bir kontrol edelim.
Inito.
Onun altında 4 tane çalışan var.
In wedge N T U
Mısır medeniyetinde altın çok önemli.
In which. Greg.
4 tane şeycimiz.
Inito.
Here they come.
4 tane etçimiz. Evet. Tam burada tahmin ettiğim gibi oldu.
Gereg E N T U E R R T
Bunlar dışarı çıkacak.
Έτοιμα βούλουμε.
N U I R I U U I R And which
Burada full atıcı oldu ya. İyi oldu ha. Full atıcı burası. Kule var.
We've got to hold these walls as long as we can.
N I I refer
Kule de vuruyor. Şu ne yapıyormuş? Gereksiz bir güç. Şunu iptal edelim. 3 tane kazıcımız var sadece. Tüm işçileri buraya yollayamayız. Bir de burada town center'ımız da yok.
Greg.
Şu ne diyor? Daha hızlı altın toplarız diyor. Sadece 4 tane altıncımız var.
Inito.
Basmaya gerek var mı?
Lej Malista.
Burası daha geniş bir yerdi diye hatırlıyorum. Daralmış bayağı. Bizim hiç şeyimiz yok mu ya? Eskiden burada kışlamız falan da olurdu. Kışlamız da yok. İşçi de üretemiyoruz. Karavan da üretemiyoruz. Çiftliklerle ilgili güçlendirmeler alalım. Altın ve odunla ilgili bir güçlendirme de alamıyoruz. Odun bu medeniyette çok fazla ihtiyaç olmayan bir şey.
In which.
Şöyle 3 yere de yakın yerlere.
Kid. Kid.
Şundan yapalım ve firavunumuz yok.
Kid. N U E R.
Roshene.
Bu ne iş yapıyor? Ha, bir ışınlamamızı sağlıyor. Bir de favor nasıl kasacağız Mısır medeniyetinde? Heykeller yapacağız.
N T U.
Bizim şurada heykeller olması lazım bize dua kastıran. Ama onu da vermemişler. Temple yapabiliriz.
Kid. Kid.
Buradan priest üretebiliriz. Firavun yok.
And which Enito
Rahipler heal basabiliyor. Her iki tarafta da bir rahip olsa iyi olur.
Greek
Etimos.
Bunlar da şurası bitince bizim işimiz bitiyor. Çağ da atlayamıyoruz.
Image erect.
Bu ne oldu? Kuşatma makinesi yolluyor. Burada bizim vurucularımızın... Burada çok az askerimiz var ya.
Enito
Şöyle yapabilirim.
In which.
Şunları altına gönderebilirim.
Baya. Baya.
Altındaki işçim fazlayken şunu kullanabilirim.
Baya. Greg.
Etçilerim iyi çalışıyor, güzel. Medeniyetin altın önemli dediğim gibi medeniyette altın ve çok önemli. Odun o kadar önemli değil.
Zaten evlerde ücretsiz.
Gereg.
Şu house'ları ücretsiz üretiyoruz. Şu ambarları ücretsiz, tapınak ücretsiz. Her şeyimiz ücretsizmiş. Yok. Tapınak ücretli, tamam. Pazar ücretsiz, silah deposu ücretsiz.
Kid, kid.
Evet.
N U I R.
Kuşatma makinesi fena dövmüş bizim buradaki.
They're breaking down one of our walls.
Bu kuşatma makinesinin özelliği şu.
Legionnaire.
Altın gücüm devam ediyor.
In wedge. Ak.
Hem
The relic is becoming uncovered.
önündeki rampayla
Gereg. Eu refer.
Kayu.
Proshese. Kalos.
şunlar gitsin kessin onu ya. Bu surlara yanaşamasın mancınık. Şunları döveriz. Atıcıların olduğu yere geliyorlar.
Greek.
O eşitimiz düştü mü? Evet. Onar abicim.
U E R.
Onarmak da bedava herhalde. Yok, biraz altın yiyor. Ama hızlı onarıyor. Bir de mancınık mı yolluyorsun oraya?
And which.
Utanması da yok.
Tayo.
Prostagma. Ismaken.
In Ak.
Buradan mızraklı gönderiyor. Burada yakın bir dövüş olabilir.
Enito. I refer.
Sen burayı hallettiysen hemen onarıma.
Refer. Kid.
Bize 40'a 30, 50'ye 20. Neyi 60'a? Diğer piyadelere karşı da etkili ise şunlardan yapacağız. Bunlar neye? Düşman bize süvari yollamıyor. O zaman baltacı üreteceğiz biz. Ve baltacıları bufflayacağız.
Image rec.
N wedge. Ia at you.
Etimos. Pani.
N U I R. Tayo.
Into you. At you.
Enito. I refer.
Leje. Volume.
And which. Enito. Tayo.
Bu da heal basıyor.
Prostagma.
Kairo'nun canı zaten artıyor. Bir de üstüne heal geliyor. Siz iki kişi gitsin oduna ya.
Gereg.
Chro ia tawit.
Şuradan da baltacılar devam.
And I refer.
Taşçıların da güçlerini alalım.
Into.
Biraz da ev yapabiliyordu.
Kid, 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 kid.
Ev yapsın.
Kid, kid, kid.
Garrick.
9 tane var. Şunları 3-3 dağıtalım.
N W U E R.
Da şuraya 4-5 gitsin.
Into you. Into you. Garrick. E U refer.
Orada asker sayısı az.
N W. Into you.
3 şuraya, 3 şuraya.
Into you. U E R.
Enito, U I R.
Tamam. Güçsüz askerler geliyor. Priest lazım. Sağ tarafa da bir tane.
Πρόσεχε.
And which.
Hatta güçlendirelim biraz priestleri de. Zaten burada fazla güç de alamıyoruz. Onlar duvara vururken siz uyumayın yalnız ya.
Enito, Tayo.
Oo, bir sürü scarab geliyor buraya. Nasıl olacak?
I U refer. And which.
Sizler de hemen şuraya yardıma gelin, yakınsınız bayağı.
U I R.
Biraz birlik kaybedeceğiz, orası belli oldu.
N U I R. Tayo, U I U I Tayo.
Bunları karşılayalım yolda.
I U refer.
Bu ne? Şu zımbırtı. Buraya bakan yok.
Garrick. E U refer.
Siz altınız kesebilir misiniz acaba şunu?
E at you.
Deneyelim. Bu patlayınca zehir mi salıyor lan etrafa? Oo. Ben bunu sadece animasyon zannediyordum.
And which. U I R. Tayo.
Şurada bir heal'lanın ya.
U I R.
Πρόσεχε. Έστω.
Gre Enito, Gre Tayo.
Έτοιμος. Βούλομαι.
Into you. Into you. N wedge. E U refer. Into you. Garrick. U E R. Into you. Into you.
Enito. And which. I U refer.
Eti βούλομαι.
Garrick.
Tam o da orayı almış.
U E R.
Şimdi oduncuya hiç ihtiyacımız yok artık.
In which Greg,
Şuraya çalışmaya gelsin.
Kid,
Etçilerim, senin de işin bitmiş. Sen de şuraya gel. Şurayı hızlı tamamlayalım.
Kid.
Ya da boşuna almadım.
Image erect. Kid, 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 kid.
Tarla yapın, tarla yapın.
İyi, küçük birlik geliyor.
Enito. Greek.
Burada iyi sayıda asker var.
U I I refer.
Ama gene de iki tane daha yollayalım.
N W into U. Into U E R.
Ya da bir tane.
N W into U.
Şuraya iki asker daha. Şurası biraz zayıf kalmış.
Into U.
Şuraya iki asker daha.
U E R.
Priest sayımızı ikileyebiliriz.
Pro esto. Malista.
Enito. U I R. And which.
Tamam. Gene boktan bir birlik geliyor buradan. İki tane mancınık. Bunun menzili ne kadar?
Greek.
Bu mancınıkların oraya şu yeni birlikleri yollasam.
Enito. Tayo. And which. I refer.
Oo, siz abarttınız ama.
Enito. U I Tayo.
Biraz şımardınız sanki ya.
Gereg. E U into U.
Greek. And we I refer.
N wedge. E R R T.
Ordumuz var neyse ki. Ne kadar kalmış relike?
Inito.
Altında 5 fazla.
Greg.
Biri daha insin şuraya.
Kid.
Enito. U I R.
Şimdi o askerlere zarar vermeden sadece hero'ları alsam.
Tayo.
Leye. Pros etimos. Ne. Pros leye. Prostagma.
Volume. Pani. Volume. Esvakin.
Greek. U I R.
Into U. U E R.
Enito. Tayo. I U I R. Tayo.
Ajax yok etti ya direkt Scarab'i.
U I R. Tayo. I Tayo.
N W at U.
Buradan gelenler ne? Normal birlik.
And which I refer.
Bunlar da normal birlik. Kulemiz düştü, duvarlarımız düştü.
Greek. Tayo.
Oo, buradan iyi geliyorlar.
Gereg. E U refer.
Şöyle bir heal'lan onlar gelene kadar.
Pros ne.
Duvar yanıyor da.
N U I R.
Yansın ya. Onarmayacağım. Zaten az kaldı şuranın bitmesine. Oraya bir de işçi mi yollayalım?
Greek. N Tayo.
Geri çekilin de
U I R.
Priestler oraya bir şey bassın.
N into you.
Gidin yancılıkları yok edin.
E R R.
Tamam da asker üretemiyoruz ama burası böyle basılı dursun. Şu gücü de kullanmadık. Bir yerde lazım olursa kullanırız.
Greek. And which Enito.
Into you. At you.
Savaş makineleri eskiden daha kolay kırılıyordu bu arada. Sen bunları böyle piyadesiz tek başına gönderirsen biz bunları yeriz.
Ger E U refer. Into you.
207 saniyeyi bitiyormuş. 61 askerim varmış. 10 tane kahramanım varmış. Gene saçma bir birlik geliyor. Buradakilerin durumu ne?
Into you. E U refer.
Şurayı biraz daha sağlamlaştıralım.
And which.
Gereg.
35 baltacı burada.
Greek. Enito.
8 burada. Bayağı bastık ya baltacı.
Greek. Tayo. And which I refer.
Amanra da atlıyor. Onun yeteneği de atlamak.
Into you. Gereg.
Gereg.
Greek.
Alan hasar da veriyormuş.
U I R. I refer. U I R.
Evet, buraya bir tık kalabalık bir ekip geliyor.
Biz de burada az kişi değiliz ama.
And Tayo. U I R Tayo U I Tayo Greek.
Ölen askerlerimiz yerine hemen şurada yenileri çıkar. Zaten buranın da 90 saniyesi kalmış.
And which
Hadi bir sürpriz deneyelim.
Greek U I R and which Tayo
Yavaş düşüyormuş biraz bunun büyüsü. Hızlı düşmüyormuş.
Greek U I R
Scarab mi geliyor?
Leye.
N wedge.
Prostagma.
Volume.
Bak böyle yapınca sadece özel hero'ları seçiyormuş.
Esto. Ne.
Özel hero'lar çok rahat keser bunları.
Isbuli.
Enito and which.
Proşeşe. Esto.
Evet, Scarab'ları da düşürmüştük hero'larla. Kaldı 3, 2, 1. Aldık burayı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman.
Bu bölüm burada sona erdi. İçeriği beğendiyseniz like atmayı, yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı, sorularınız, öneriniz ya da benimle iletişime geçmek için de yorum yapmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.